Selamünaleyküm. Otelimizden geldik. Servis otobüsten indik. Mescid-i Nebevi'ye doğru gidiyoruz.
Şu şeye bir girebilirsin. Girirsin abi, tek başına gir.
Siz şey yapın. Siz artık ayırıyoruz. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. üç yüz on sekizde buluşuruz. Burası Mescid-i Nebevi'ye yaklaşıyoruz inşallah. Büyük bir boşluk alan var. Buralar bak. Aynı zamanda insanlar buralarda bak. Büyüklüğü, alanın büyüklüğüne bakar mısınız? Burada insanlar namaz saatlerinde komple bak. Şu alanı komple namaz olarak kılıyorlar. Bak şu alanı görüyor musunuz? Bak şu alan. Yani bu, bak bunun etrafları komple otel. Yani daha doğrusu Medine'nin tamamı otel yani. Medine-i Münevvere tamamen otel, tamamen turistik, yani gezi amaçlı. Bak komple otel, komple, komple. Gözün alabildiği bütün evler otel. Dağlar yıkmışlar, yıkmışlar, otel yapmışlar. Dağlar yıkmışlar, yıkmışlar, otel yapmışlar. Bunlar da zemzem. Zemzem. Bunların içerisinde hep zemzem var. Bak vatandaş uzanmış yatıyor. Bu alanlar komple namaz alanları. Yani mescidin içi o kadar büyük, koca bir mahalle. Mahalle doluyor. Etrafında bir mahalle daha kadar da boşluk alan var. Bunlar temizlik görevlisi.
Bizim giriş kapımız üç yüz on sekiz. Düşün yani üç yüz on sekizinci kapı. Bak bu renkli olanlar güvenlik görevlileri. Bunlar ne diyorsa öyle yapıyor. Bak bunlar da bu binada tuvalet binası. Aa, şimdi mescidin gene bahçesindeyiz. Bak burada su içme yerleri, yerler var. Ya bugün cuma ya, daha bir daha bir kalabalık, daha bir kalabalık.
Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Bu alanlar hep namaz alanları. Mescid-i Nebevi'nin bahçe, bahçesi.
كل ده يفتحوا ده لسه.
Bunlar tuvalet binası. Bunlar su içme yerleri. Bunlar da zemzem yok. Sadece su içiliyor. Evet, burası da Mescid-i Nebevi. Şimdi ayakkabılarımı çıkaracak, biraz ara.